Sarız'a geçeceğiz. Sarız'la ilgili eğer dünkü paylaşımı, daha doğrusu dünkü manşeti alabilirsek, dün e, Sarız'da neler oluyor diye sormuştuk. E, Sarız'da hem belediye başkanına yapılan bir operasyon vardı. Onun tarafları bugün biz operasyon yapmadık, öyle bir niyetimiz yok deseler de e, orada bir oluşum olduğunu, e, bazı gelişmeler olduğunu net biliyoruz. E, bilgilerimiz var, duyumlarımız var, e, gördüklerimiz var açıkçası. Ama şunu söyleyelim. Sarız'la ilgili dün yaptığımız yayın çok ses getirdi. Dediğim gibi birçok görüşme yaptık, telefon görüşmesi, birçok insanla bir araya geldik. Ee, bazılarının farklı iddiaları da vardı. Onların bir kısmını ya da birini e, burada sizlere aktaracağım. Ama şunu ifade etmekte fayda var. Sarız'da hangi aile e, önde, hangi aile arkada, hangi aile, e, bizim ailelerle işimiz yok. Bizim Sarız'ın makus talihiyle ilgili işimiz var. Sarız yıllardır kısır çekişmeler nedeniyle kısır döngü içerisine alınarak bazı çıkar gruplarının, bunu tırnak içerisinde söylüyorum çünkü var ve biliniyor, bazı çıkar gruplarının kendi menfaatleri doğrultusunda Sarız'ın gelişmesine engel oldukları açık ve ortada. Ellerindeki güç gidecek diye e, bazı e, yapılan işlere engel olduklarını da aslında net bir şekilde biliyoruz. Evet, otuz bir Mart seçimlerinde başkan olan Baki Bayrak bunu yapmak için, Sarız'ı ayağa kaldırmak için, Sarız'da bir şey yapmak için, Sarız'a bir şeyler katmak için uğraşıyor. Ee, onun aslında e, ceremesini de çekiyor diyelim. Konuyu bir kez daha söylemek istiyorum. Bunu yapanların tek derdi Sarız'ın gelişmesini engellemek ya da gücün ellerinden gitmesi. Her yolu deniyorlar. Gelelim, e, dün aslında iddialar arasında vardı. E, Esnaf ve Kefalet Kooperatifinin vermiş olduğu kredilerle ilgili ya da verilen kredilerle ilgili. Geçmişte sıkıntılar vardı. yirmi yıldır daha doğrusu sıkıntı vardı ama e, bir kez daha gündeme gelmiş oldu. Bu konu Sarızların, Sarız'ın bildiği mesele. Kimse ses çıkaramıyor. Biz dün yayını yapana kadar. Dün yayını yaptık. Sarız'da yer yerinden oynadı diyebiliriz. Çünkü e, Sarız Esnaf ve Kefalet Kooperatifi ile ilgili çok farklı bir iddia geldi bugün. İki buçuk yıl önce İrfan Kılıçkaya isimli bir esnaf, bunu söylemek istiyorum çünkü bu adli makamlara, daha doğrusu şahsın kendi isteğiyle, bilerek ve isteyerek e, suç duyurusunda bulunmuş e, ve e, savcıyla birlikte bir operasyon yapılmış. Evet, Sarız'da Kefalet Kooperatifi ile ilgili iddialar var dedik. üç yıl önce Sarızlı bir esnaf kredi verilmiş. Kredi istemiş esnaf, ihtiyacım var demiş. Benim paraya ihtiyacım var demiş. Esnaf Kefalet Kooperatifine gitmiş Sarız'a. Ve demişler ki bize komisyon vereceksin. Adam vermiş. Krediyi almadan komisyonu vermiş. E, kredi çektikten sonra ya da krediyi verdikten sonra demişler ki verecekleri zaman sana e, Kredi veriyoruz ama bize yeniden e, komisyon vereceksin demişler. Bu şahıs e, ki ismi İrfan, soyadını söylemiyorum üzerlerine çok fazla gitmesin diye, gitmesinler diye. Çünkü üzerine gitmişler, tehdit etmişler, e, bir şekilde korkutmaya çalışmışlar. Adamcağız da Sarız'ı terk etmiş, sonra Mersin'e yerleşmiş. Sarız'da hani diyoruz ya göç yaşanıyor diye. Sarız'da göç durduk yere yaşanmıyor. Sarız'da bir şeyler ters gidiyor. Sarız'da bu işlerin önünün alınması gerekir. Bizim derdimiz dediğim gibi e, Sarız'da Sarızlar değil ya da Sarız'daki falan aile değil, Sarız'ın gelişmesi, Sarız'ın, Sarız'ın hak ettiği seviyeye gelmesi. İşte bu esnaf kardeşimiz İrfan Kılıçkaya savcıyla beraber diyor ki savcılığa gidiyor, arkadaşlar benden rüşvet istiyorlar, ben bunu belgelendirmek istiyorum diyor. Savcıyla beraber serisi alınmış paraları e, rüşvet diye verirken savcı operasyon yapıyor ve paralar esnaf kefalet kooperatifinde çalışan e, insanlarda çıkıyor. Demem o ki Sarız'da kefalet kooperatifiyle ilgili iddialar ayyuka çıkmış durumda. Öyle e, küçük şeyler değil. Tabii üç yıldır adam davasının peşinde, e, hatta e, dört tane zannedersem e, hakim değişmiş. Bu da e, vatandaşımız da Hakimler Savcılar Kurulu'na başvuruyor. E, sorunun çözülmesi için neden benimle ilgili dosya açılmıyor diye itirazda bulunuyor. Dediğim gibi biz Sarız'da yapılan e, kötü şeyleri değil iyi şeyleri ortaya çıkarmak istiyoruz. Ama e, bunun e, tepkileri de e, farklı yerlerden geliyor. E, Ama biz Sarız'la ilgili Sarız'ı seviyoruz. Tüm ilçelerimizi sevdiğimiz gibi, tüm ülkeyi sevdiğimiz gibi Sarız'ı da seviyoruz. Sarız neden Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki bir e, ilçeden daha kötü? Onu aslında şimdi çok daha iyi anlayabiliyoruz. Başkan Baki Bayrak'la e, zaman zaman görüşürüz. Bu konuları da konuşuruz. Ama Sarız'da şöyle bir e, bazı güç odaklarının insanların yükselmesini, Sarız'a bir şeyler gelmesini engellediğini açıkçası düşünenlerdenim. Onu ifade etmiş olalım. Sarız'la ilgili mesele de tıpkı Ali Türkaslan meselesi gibi devam edecek. O konuyla ilgili de gelen bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz.